Evet, crewmates abi. Aa, benim bu tarafta hiç görevim yokmuş. Admin'e gidelim. Mavi, sarı, kırmızı, pembe. Na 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 na. Bakayım nerede? Shields. Reaktör mekta. Cuvara sen niye oraya girdin bebeğim? Abi görev varken göreve gitmeyenlerden hep şüpheleniyorum ya. Bu neymiş lan? Dead. Dead, dead. Dead, dead, dead. Dead, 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 dead. Dead, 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 dead. Ne güzel görevmiş bu. Elektrik odası. Üf. Ölmeye gidiyorum. Arda arkamdaydı. Ya ceset bulacağım ya benim cesetimi bulacaklar. Ay, ödüm bokuma karıştı.
Nerede buldunuz? Kim buldu?
Aşağıdaki engine'de ben buldum. Ben en son Lautar'la birlikte e, ana şu motor gibi bir yer var ya, orada görev yapıyordum.
Evet.
Kazanmaya çalışıyor yine bak.
Dur şöyle şöyle doğru söylüyor.
Ee,
Benim arkamdaydı. Ben elektriğe girdim, piton vardı.
Beraberdik. Değil mi? Ben görev yapıyordum orada.
Aynen. Ben, girdiğimde sadece piton vardı.
Ben biz Lautar'la yukarıdaydık. Bayağı geç aşağı indik hatta.
Evet.
Arda'dan ben şöyle emin gibiyim. Onunla beraber şu admin odasındaydık şeyde.
Canlı yine sesi.
Yan yana sadece ikimiz vardık. Vurmadı beni yani eğer onun olduğunu düşünmüyorum.
Ben elektrikten ortaya gidiyordum.
Nereye gidiyordun elektrikten?
Ee, şey ortaya doğru gidecektim.
Dur, tek bir sorun var. Sen Mustafa elli beş misin, kasadan mı?
Mustafa elli beş.
Tamam pardon. Bir tanımadım.
Piton'un yanındaydım ben.
Piton'un yanında mıydın?
Kasadan benim yanımdaydı. Şöyle bir beni yokluyordu.
Ha.
Biraz korkmadım değil.
Piton'un- Piton'un yanından ge- sonra çıktım.
Sağa mı gittin, sola mı gittin?
Sağa gittim. Yani sağa gittim.
Peki tamam.
Johnny'cim ne diyorsun kardeşim?
Boş mu atıyoruz?
Yani bilmiyorum. Ben şu an
Johnny, Johnny
Parayı yollayın.
Ben görev yapmaya gitmiştim.
Bir şey değil mi?
Benim üstüme patlamasın diye raporladım.
Al mektuplarını ver mektuplarımı.
Bir şey deyin ona göre.
ben boş attım.
Ben de boş atıyorum.
Ben, boş
Neyi?
Şu an bir info yok çünkü.
Ha boku yedik. Info yok da iki ceset daha çıkacak.
<laughs> Büyük ihtimal.
Hayda, King
Ben hatta tam elektriğe girerken dedim ki ya ceset bulacağım ya benim cesedimi bulacaklar.
Adamlar
Tam o ara basıldı, kurtuldum.
Gençler King de Civar'dan birisi değil.
Bu ara öpüyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hadi
Görüşürüz.
Ben şu elektrikteki görevimi yapayım ya. Elektrikte ölmek nasip olacak.
Ya tam gelmiştim. Ne güzel piton falan da vardı burada. Kalabalık iyiydi. Bir de of, en sevmediğim görev. Başka var mı burada? Başka yok. Kafeteryaya çıkacağım. Kafeteryaya değil de şu Shields'e gideyim. Gidemedi. Arda canım. Arda kasadam. Kafeteryaya gidelim madem öyle. Aha, Cuara ölmüş.
Nerede buldunuz?
Nerede buldunuz?
Eee, admin odasının kapısının önündeydi.
Civarını kesmişler.
Ben admin en son e, şey Python'un girdiğini görmüştüm.
Tamam, işte ben de bir birkaç sorum var. Eee,
Benim de birkaç sorum var sonra.
Efendim.
Johnny, Johnny, Piton ve, eee, Mustafa elli beşi sağ tarafta gördüm. Johnny ve Piton'cum.
Ben ben doktor doktor var.
Ben şeye geldim, şey yaptı ya, sabotaja doğru geliyordum ben.
Söyler
Aynen ben.
Benim de şöyle bir sorum var. Kripto neden adminin oradasın? Sol tarafta sabotaj varken.
Çünkü herkes çözmeye gitti, gördüm.
Abi şu mantığı bırakın ya.
Ee, böyle bir şey var mı abi? <laughs> Böyle bir dünya var mı?
Nasıl böyle bir şey var mı?
Piton aynı mantıkla sen de niye
Ne?
Hayır, hayır.
oradasın?
Ben aşağı tam geliyordum.
Bak şunu söyleyeyim.
Ondan sonra
Kasadam, Arda, ben. Üçümüz gittik o tarafa. Geri kalanlar niye
Vallahi
tamam ben yolda
gelmiyor?
dört tane adam oraya gitti, gördükten
karşılaşmadık mı?
Yoldaydık
Hüseyin abi.
sonra gider.
çözdük.
Hüseyin abi yolda karşılaşmadık mı seninle?
Ben seni hatırlamıyorum ama Kripto adminde bulabildiğine göre hiç gelmemiş mesela.
Üçü hatta ben tam tam cesedi bulduğunuz zaman beraber karşılaştık hatta. Tam o şeyde önünde, o reaktörün önünde.
Kripto öldürüp raporlamış da olabilir.
İşte onu düşünüyorum. Çünkü niye gelmiyor?
Harika senaryo.
Ama Caner yapmıyor görev gerçekten. Ya sabotaja gelmiyor biliyorum.
Ben yapmıyorum kanki.
Ama gel lütfen.
Ben ben görev yapmaya gittim.
Bak
Benim
Tamam mı?
sırf akıllan diye şu an sana oy verip seni asasım geldi.
şöyle bir teorim var.
<laughs> Bir de <laughs> bir dahakilere gelirsin böylece.
As lan. Tamam as. Şöyle, ben infomu vereyim de tamam, ister asın ister asmayın. Piton'la Johnny'yi sağda gördüm. Mustafa elli beşte ortaya doğru geliyordu. Tamam mı? Bilmiyorum o kadar.
Neyse ben skip vote yapıyorum. Caner şu an masum gibi geldi bana ama sabotaja gelin lütfen.
Ya tamam, ölürsem de bu bilgi aklınızda kalsın.
Şöyle adam gidiyor nasıl diyor, güvendiğin adam sabotajcıdır. Gidip çözmez, boşu boşuna oyun biter.
Şey ya.
sekiz tane adam var. sekiz tane. Şimdi gidince geri gelemiyorum.
Oy ver oy.
Ulan ya seni tek orada kıstırsa imposter. Kendi canını düşün de kaç.
E tamam işte benim dışında kimi görürseniz ya oylayın, ne yapayım?
Neyse teşekkürler.
Hadi bye.
Yine boku bokuna cuarayı verdik. Ben şu kafeteryayı yapayım hazır buradayken abi. Nereye gidiyoruz? Security odası. Security işleri bozdu. Böyle köşelerdeki yerlerden korkuyorum. Oksijen. Bayağı uzak. Bak bütün görevimi bıraktım, koşuyorum Caner'cim. Sen niye terse koşuyorsun Medbay'den? Yani Caner çok sıkıntılı hareket ediyorsun ya. Kasadam yapma.
King şerefsizi. Keseceksin mi beni? Keseceksin mi lan? <laughs> Security mi kaldı benim bir tek?
Benim görevlerim bitti bu arada.
Nerede buldunuz?
Benim de görevlerim bitti.
Benim bir tek security'de kablom kaldı.
Ad-
Benle eşlik etmenizi isterim bitirenler.
Tamam.
Benim görevim bitti. Dur ben buldum cesedi bu arada.
Nerede buldunuz?
Görevim bitti. Admin odasından kameraya bakmaya gidiyordum.
Benimki bitti.
Yolda buldum tam. Ay, giren çıkan da görmedim.
Peki bir şey söyleyebilir miyim ya? Bir şey söyleyebilir miyim? Görevi bitenler beni takip edebilir mi?
Olur abi.
Be- beni de etsinler.
Hadi bak.
Benim de bir tek security kaldı.
Tamam. İki tane görevi var.
Ee, King King yukarıdan King yukarıdan geldi.
Aynen. Ben
Benle beraberdi. King değil o zaman mantıken. Bulan.
Benimle beraber gelenler paranın yükseldiğini görecekler.
sen de değil.
Ben zaten görevleri bitirdim. Ben şeyin etrafında koşuyordum.
Aa bir saniye bir saniye. Infom var bir saniye. Nerede bulmuştun?
Admin odasına girdi zaten kapıda.
Admin dedi.
Biz se- şeye dikkat ettin mi? Biz o tarafa giderken Mustafa elli beş o taraftan geliyordu. Yanlış mı hatırlıyorum?
Ben Mustafa elli beşe güvenmiyorum zaten, onu söyleyeyim.
Ben
Oradan mı
Ben de
ben orada
geliyordu?
yüzde yüz emin olmamakla King gördün mü, hatırlıyor musun?
doktorun orada
Yani bir şey geçti ama neydi? <laughs>
bir şey soracağım. Admin odası kart okutulan yer mi?
Aynen.
Evet evet.
Eğer öyleyse ben de Mustafa elli beşin oradan çıktığını gördüm.
Evet evet.
Tamam hemen
Arda
Bir şey veriyor
postalayalım.
salma bana.
muyuz?
<chuckles> Arda.
<laughs> Çocuk gitti.
Şu an masum eliyorsa kaybettik zaten.
Oyumu Arda'ya geçti.
Aynen kaybettik yani.
bir şey söyleyeceğim aslında.
Veriyoruz.
Bir
Mustafa.
Evet Arda'cığım buyur.
şey söyleyeceğim. Konuşmama izin vermedin.
Evet.
Yani,
Evet beş oy.
Oy senin buyur.
heh.
<chuckles>
<laughs> Tamam. Ben konuşmayayım zaten verdiniz.
Araya git.
Aynen. Ama Arda'ya verebilirsin oyunu.
Aynen. Oo, Arda'ya da iki oy çıkmış.
Hayda.
Hadi bakayım.
Rast, rastgele vermişsin.
Kripto. Bakalım.
Hadi bakalım.
Lütfen hain ol. Yes!
Helal.
Evet. Bitiriyoruz hadi.
Security'ye gelin benimle.
Tamam hadi.
Lütfen security'ye.
Arda'yla postalayıp bitiriyoruz.
Beni takip edecektiniz.
Security'ye gel. Gel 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 gel. Gel Piton.
Arda birini takip etmesin.
Piton ama ben de gelecektim Piton. Lan Piton mu yoksa diğeri? Hah. Kriptoyu takip edelim. Kripto Arda ben. <laughs> Abi çok güzel. Şu hareketle bizim yenilmemiz imkansız bu arada. <laughs> Ay. Şu an sabotaj vermesi lazım sadece. <laughs> Şu an imkansız ki ne yapacak garibim. Arda ve Pi- Kripto kesinlikle değil bu arada. Piton ya da King. Hmm. Piton bu arada. O duraksama hareketinden belliydi.
<laughs> Ay. Baba kapıları kilitledi. Ben Kripto'nun götünden ayrılmayacağım. Ben şu Piton ve King'le gezeyim biraz. Hmm, King. Piton hareketliydi. <laughs> Bu ne? Ay. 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 Ama altın gülü.
<laughs>
Bu arada şunu söyleyeyim. Arda ve Kripto kesinlikle masum. Ya King ya Piton.
Kanki
Abi
Hayır ben,
Ama hep
bir dakika bir
abi ben,
zaten.
dakika.
ben el başından beri kriptoyu takip ediyorum.
Tamam.
Ben de beraber
Biliyorum işte siz ikiniz değilsiniz. Biz üçümüz full beraberdik.
Bak
beraberdim ben de. Ben de sizdeydim ya.
Abi ben de Lan'ın peşine ayrılmadım ama neyse.
Herkes birbiriyle peşindeydi.
Ben
Şu an sövüyor bize imposter.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Ya şu ruhlar kurban olduğum görevini yapsa oyun bitecek.
Söyle.
Onu bekliyorum ya.
Evet.
Yapın onu.
Bir şey diyeceğim. Ee, peki bizimle oyun oynaması imposter'ın.
Benim bitti kanka görevlerim, sonra sıkıntı olmaz.
Imposter'ın başka hiçbir şansı yok çünkü şu an. Birini kesse direkt göreceğiz.
Oyun oynuyor bizimle.
Aynen. Beraber gezmeye devam.
Şu an düşünüyor ne yapabilirim.
Devam mı? Devam.
Ben kriptonun peti gibi geziyorum.
İyi yapıyorsun.
Ben mesela imposter'ın yerinde olsam bir hareket var, onunla birini öldürebilir ama yapmadı
İyi.
Evet.
henüz.
Öldürüp suç atma. Ben niye söyledim?
Ha, üçlü kaldığında aynen. Ben olsam öldürürdüm mesela.
Ya sıkıntı yok canım.
İkili kalınca öldürse mesela direkt şey belli.
Peki şu an, şu an mesela bunu söylediniz ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Imposter
Yapacak şu an.
Aranızda
öldürüp suç attığı zaman impostor olduğunu anlayacaksınız. Nasıl çok iyi oyun ama.
aranızda görevini, görevini yapmayan var mı?
Benim bitti hepsi.
Benim bitti. Benim de bitti.
Benim de
Benim de.
Benim görevim bitti.
bitti.
O zaman ruhlar görev yapmıyor.
Benim görevim bitti.
Benim de bitti kanka.
O zaman ben bitirdim.
Ruhlar konuşmayalım.
Ruhlar.
Ben yine de birine, ben yine de birine oy vereceğim bu arada arkadaşlar, söyleyeyim.
Ruhlar. Kime?
Onu söylemeyeyim de içimden geçiyor biri, ona bastım.
<chuckles> Abi birine basarsanız hep beraber.
Ben skip attım.
Belki hani belki biri gidince şey olur.
Ha.
üçe bir kalınca daha şey olur.
Benim de içime bir doğdu. Benim de içime bir doğdu. İnşallah boşa gitmez.
Hadi bakalım.
Benim içime kimse doğmuyor.
Söyleme kime vereceksen de.
Hayret abi nasıl ya?
Vallahi doğmuyor. Ama Arda benimle geziyordu. Güven.
sekiz saniyen kaldı, çabuk ol.
Ya boş atıyorum, tamam hadi.
Ee?
Tamam.
<chuckles>
Sessizlik hadi.
<laughs> Abi çok iyi ya. Bu oyun nasıl bitecek? Oy. Arda ve Kripto ayrılmayın ben.
Herkes de hareketli bak şu an sabotaj verse. Aa. Admin'e inmemiz lazım. Admin de beni kesecek. King. yirmi dört üç yüz otuz üç. Hı, iyi. Ya ben biraz ölmek istiyorum ya. Oyuna keyif gelsin komünikasyonda. Piton niye komünikasyonda? Ben gideyim de Piton'a öleyim. Bizimkiler de anlasın.
Herif çekil ya.
Piton demiştim.
Piton'du değil mi? Piton'du değil mi?
Piton'a vermiştim ben.
Aynen öyle. Olayım, ne olur impostor olayım. Peki abi. Weapons'la başlayalım. Ben hep Weapons'la başlıyorum. Oh. <laughs> Sürüsüne bereket. <laughs> Peki abi. <clears throat> Işıkları bozdu şerefsiz. <gasps> Oğlum ön... Kim vardı kim vardı odada?
Abi, nerede?
Önümde kesti birisi.
Nerede buldunuz?
Biz pilot
Şeyde önümüzde kesti Cuara. Cuara değil kesinlikle.
Nerede önündeki?
Navig- navigasyonda.
Ben görevimin başındayım kanka.
Kim vardı kanka?
Kim kesti?
Kimleri gördün? Bilmiyorum. Elektrikler yoktu.
Abi Biz kripto, e, lautar şeydik. Ben.
Yukarıda değil miydik?
En üstte. En üstte.
Evet. Evet.
Aynen.
Cuara'nın olmadığına eminim.
Hepimiz Kas adam,
Ben kafeteryada şu çöp atma görevi yapıyordum ben.
kas adam da orada diyecektim, ölmüş lan adam da.
İşte öl... Hayır bak şunu söyleyeyim. Elektrikler gitti ya. Elektrikler gitti ya. Çıkan kanı gördüm.
Evet.
Cesedi gördüm ama kimin yaptığını görmedim. Çünkü elektrik yoktu.
Çok iyi oynamış o zaman.
Evet, oyunu bilen birisi.
Kardeş.
Kanka sonradan gelenlerden biri, bizden bu iş çıkmaz.
Kardeşim biz görev yapıyorduk.
Bu
Cuara'nın yukarıda görev yaptığına eminim. Download yapıyordu.
yüzde yüz eminim. Cuara değil.
Arkam dönüktü, arkam arkam.
Ben de yapıyordum.
Ben de
Ee,
Biz
Ben admindeydim.
şeydeydim, medical'daydım, medical'da.
Ben Arda diyorum. Çok zekice
Arda diyor.
Abi ben orada değildim bile.
oynadığı için.
Ya Çaksı Arda sanki görev yapıyordu.
Arda'nın Arda mı?
Ben sağa girdim.
Abi bir dakika, adamın rengini görmemişsiniz. Neye göre söylüyorsun?
Abi orada
Kanka çok pro oynadı.
Abi bizim ekipten bu kadar zekice oynayacak kimse çıkmadığı için.
Aynen.
Hayda.
<laughs> Fazla zeki oynadı.
ben orada değil.
Abi yok, ben, ben boş atıyorum.
Ya kardeşim Johnny'ciğim bak, yapma.
Orada değilse de hayır. <laughs>
Hayın dünya yapma.
Oğlum on kişi verdik, o vermese ne olacak?
Oğlum.
Ayıp değil mi lan?
Hoş geldin Kanks.
Hoş bulduk kanks.
Ya Burak neredesin sen ya?
Kolay gelsin. Senden izliyorum hemen şimdi.
Eğlenceyi gördün geldin değil mi? Var ya on bir kişi ghost
Vallahi tam tam da on kişi var ya.
Bak ghostlamak yok.
Ben kaçıyorum ben.
Yok. Hadi bakayım.
Tamam bu oyun bitince kaçarsın, dur.
Doğru mu lan? Lan tutturak lan bir kere.
Abi tuttu ama yani ben orada değildim bile.
Oyda! Yine yine başardım.
Adam, adamı rastgele attınız, beni attığınız gibi.
Işığı açın çabuk.
Oğlum ben efsane oynuyorum bugün ya. E niye gitti bu? Oğlum salak mısınız siz? Ay. Ya benim burada çok görevim varmış, gitmeseydiniz. Piton. Ne yapıyorsun bebeğim? Şu an kile basmak isterdim impostor olsaydım. yirmi altı altı yüz kırk üç. Burayı ben yaptım abi. Ay üstüme kapı kapattılar. İmdat. <laughs> İmdat. Ben nereye gideceğim? Navigasyona gideyim bari. E, orada mı kapalı?
Ne oldu?
Ne oldu? Kimi
Yarım saattir aynı yerde.
Ulaş ölmüş.
Cuara diyorum yarım saattir aynı yerde. Security.
Evet, security'deyim. Kamera, kameradan
Neden görev yapmıyorsunuz?
Görev yapmıyor diye kameradan ben ikinciyi arıyordum kanka. Hazır şey verilmişken bakacaktım.
Oğlum görev yapsanıza.
Cuara'ya inanabilirim bu konuda.
Kanka daha tek şeyde barda dikkat edersen Sonu, sonu gelse eyvallah da ilkini bulmuşken.
Johnny neredeydin?
Abi ben Johnny'den şüpheliyim.
Dur dur, Johnny neredeydin?
Kafeteryanın altındaki o geniş hangar gibi yer.
Ne yapıyordun kanka?
Ee, o hangar gibi yerdeydim. Kapılar kapandı bir yer bir anda.
Yok,
Aşağıda kapı kapandı.
Johnny admin odasındaydı.
Admin odasına o sabotaj geldiğinde bir girdim çıktım.
Aynen.
Hüseyin abiyle beraberdik bu arada şeyde.
Ben oksijendeydim.
Güvenli gibi.
Piton elektrikteydi. Aynen, ben elektrikleri bitirdim.
Aynen
Admin görevime geldim. Johnny geldi arkamdan.
Ben oksijendeydim.
Oksijende.
Ben security'deydim zaten.
Neyse ben skip vote diyorum.
Yukarıdaki oksijen mi aşağıdaki oksijen mi?
Aşağıyı kim çözdü arkadaşlar?
Ben çözdüm.
Sen orada...
Benle Mustafa vardık.
Oksijenin aşağıyı kim çözdü?
E, yukarı, pardon, Pardon, yukarı, yukarıyı bir, biz çözdük Mustafa.
Lav orada sen yok.
Sus sus, bait atıyorum. Biri ben dese direkt ona yürüyeceğiz.
Ya anasını.
<laughs> Biraz. Bugün çok farklı metotlar deniyorum.
Yukarıdakiydim ben.
Ben ben çözdüm aşağıyı.
Yukarıdaydık Mustafa'yla.
yirmi altı altı yüz kırk üç kodu da söyleyebilirim. Ben çözdüm diyene de kodu soracaktım.
Yok abi.
Oğlum bugün var ya efsane taktiklerim var.
Tamam hadi.
<laughs>
<chuckles> Burada var hadi.
<laughs>
<chuckles> Johnny hadi Johnny.
Saldım aldım.
Cuara Johnny'ye salmış.
Benim neyimi gördün Cuhara sen de şimdi.
Random attım kanka zaten.
<laughs> Ya abi. Böyle oy- oynanmıyor bu oyun, ben onu söyleyeyim.
Ben şu admin görevlerimi yapayım artık. Ya! Söveceğim artık ha. Kripto salağı yine gelmiyor göreve. Skip yetmiş. Johnny. Ha, benim burada görevim varmış. Biu. Biu biu. Biu biu biu. Biu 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 biu. Biu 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 biu. Nereye gidiyoruz abi? Admin'e artık gidelim. Şuradan bakayım hele. Cuhiye. Gel Cuhiye. Lan. Cuhara'nın peşinden ayrılmayacağım. Onun bana yaptığını ben ona yapacağım.
Nerede buldunuz?
Evet.
Kanka hastane hastanemsi bir yer var ya
Açıkla.
Ben kafedeydim.
şeyden aşağı inerken.
Oha! Sen orada beden mi buldun?
Evet, report çıktı, onun için bastım kanka.
<laughs> Ben seni takip ediyordum.
Ben de görmedim de.
Vallahi görmedim.
Biliyorum biliyorum. Sen arkadan beraber aynı yere gittik, report çıktı.
Oha! Aynen, Cuhara kesinlikle değil.
Yok, bu report niye çıktı diye anlamadım.
<laughs>
Bastım, beden varmış kanka.
Kripto ile beraberdim bu arada.
Kim konuşan?
Kripto.
Ben kafedeydim.
Ben ben Piton Kripto ile beraberdim.
He, Piton benimle beraberdi ama bilmiyorum. Doğru uzaktaydı yani bir şey diyemedim.
Johnny sen neredeydin?
Ee, dedim öldürecek zannettim beni, hatta kaçtım önce.
Aa, Johnny bizdeydi. Johnny bizdeydi.
Kanka ama beden niye yoktu? Ben de göremedim. Sadece report vardı.
Mustafa'yı gönderiyor. Mustafa neredeydin?
Ben kafedeydim.
Mus- Mustafa elli beş.
<chuckles>
Kafedeysen kanka patladın zaten.
Ee, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Johnny ve Cuhara ben neydi?
Hatta birisi, hatta birisi
Kripto'da Kripto'da şeyleyse.
Ben sağda görev yapıyordum kanka ama Piton sonradan geldi.
benim yanımdan geçti.
Piton hakkında <unintelligible> bir şey diyemem.
Ee, bir şey diyeceğim. Ben şeyde o Upper Engine'de iki kapı birden kapandı.
Aynen.
Ben korktum, köşeye pıstım böyle. Bekledim orada. Sonra e, devam ettim kafeteryaya doğru, bir daha kapandı. Kafeteryanın o kapısı. Arkada Mustafa elli beş vardı, bilmiyorum.
O kapılar o
Sonra döndüm şeye gittim zaten.
Ve
kapılar kapandığında Johnny, ben, Cuhara security'nin orada
Kripto'nun yanına gittim.
İçeride kapalı kaldı.
kapalı kaldık. Sonra
Ölü var.
Ben de
açıldı.
Kapalı.
Upper Engine'de kaldım.
Ben de orada sıkıştım. Kapıyı kapattılar, ben sıkıştım orada.
Hmm.
Upper Engine'deydim ben de.
Teşekkürler. Teşekkürler Mustafa elli beş.
Yalnız
elli beş nerenin plakası be?
Samsun.
Sam
Samsun.
Şey, sağ
Aa, okey.
Ölünün bir tanesi, e, benim
Şimdi kime oy veriyoruz? Kime oy?
Mustafa'ya verdim. Mustafa değilse direkt Piton.
Ben değilim lan.
Ben skip attım.
<laughs>
Lan.
Lan, lan bu
<laughs> Lan.
Göreceğiz
Oha.
Lan ne oldu?
bakalım.
Ben de kendimi verdim lan.
Adam değil lan. Niye öyle yapıyorsunuz çocuğa?
Hayda. E bu değilse piton mu?
Piton.
Hayda. Peki abi.
Abi ben skip attım. Değil çünkü adam arkamdan geliyordu.
Söyleyeydin kanka zamanı.
Abi dedim ya arkamdan geliyor dedim. Kapı kapan dedim. Kaldı orada dedim.
Tamam.
Siz nerede? Neyse.
Ne?
Şşş. Piton sensin lan. Beni şu an öldüreceksin Piton.
Ya ölülere görevi hatırlatmam lazım. Özür dilerim. Hadi bay.
Piton öldür hadi öldür. Kripto mu lan yoksa? Ben buna yetişemem bu arada ve ölürüz. İnşallah orada birileri vardır abi. Bu kapıyı niye kapatıp duruyor ya? Aa Mustafa elli beş. Aa, öldü o gerçi. Benim navigasyonda görevim var. İyi. üç kişiyken korkmaya gerek yok. Ay senin reaktörüne. Ay senin reaktörüne. Bu kapıyı bir şey diyeceğim. Bizimkiler bilmiyor bu kadar. Kripto geride kaldı. Benim navigasyon görevlerimi yapmam lazım. Cora benimle gelsene. Hain değilsen tabi. Vallahi bıktım ya. Ben zaten yetişemem abi. Ya büyük ihtimal ben gitmedim diye yenildik mi şu an? Benim görevlerim security. Nerede buldun? Oha!
Oha.
Şu e, reaktör görevine gidiyordum.
Hadi bakalım.
Daha doğrusu gittim. E, şeyle ne o kripto ile birlikte çözdük.
Kriptoyla gitmiş. Hı hı.
Oradan aşağı dönerken şeyi buldum.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
E,
Söyle.
Ben hiç göreve gitmedim kanka. Tamamen admin odasındaki communication görevim.
Sabotaja mı gitmedin? Sabotaja mı gitmedin?
Ha hiç hiç gitmedim sabah.
Ben, ben de gitmedim.
Sabotaja niye
Navigasyonda kalan son iki görevimi yaptım. Niye söyleyeyim?
Aynen ben de ben de devam ettim.
yirmi beş saniye vardı ve ben haritanın en sağındaydım.
Sonra da aynen öyle.
En soluna yetişemezdim.
Seni gördüm ben bu tarafa gittiğini gördüm de. Johnny savun kendini.
<laughs> Ne demek savun? Ben görevi yaptım. Dönüşte de pitonu buldum aşağıda.
Tamam. Ya kanka kanka bu taraftayım, ben seni geçerken gördüm.
Cuhara şu an sana güvenmeli miyim? Ben seni görmedim ama.
Ciddiyim. Admin odasındaki communication'ı yaptım.
Şöyle, sabotaj çıkmadan seni gördüm.
İndir download'ları yaptım.
Johnny Cuhara gelmedi mi sabotaja?
Bir şey diyeceğim. Gelmedi. Kimse gelmedi.
Peki teşekkürler.
Kripto vardı.
Peki teşekkürler.
<laughs> Bak ya. <laughs>
Bu ne abi?
Peki teşekkürler.
Gör ya
G G.
Ya.
G G.
Johnny,
Lan savuramadı lan.
Ne diyeceğimi şaşırdım. Kimse gelmedi abi diyor.
Ulan ya.
Johnny bir şey diyebilir miyim?
Oğlum oraya gelmediyse orada öldüğüne göre sensin.
Bir şey diyebilir miyim?
Kanka sen niye çözdün ki şeyi?
Bir şey diyebilir
Gelmedik zaten bitmiş.
Kanka.